Baba bugün.
Gidişinin yıl dönümü bugün baba. Seni ne çok özledim. Bir bilsen baba. Doya doya baba diyememenin acısı var içimde. Doya doya sarılamadım. Ellerini öpemedim. Seni çok özledim be baba. Çok özledim. Öldü demek zor geliyor bana. Bu soğuk meret kelimeye alışamadım gitti. Senelik izin vermiyorlar mı orada baba? Hani burada verirlerdi çalışırken. İzin kullanırdın ya. Ne olur biraz gelsen. Ellerini öpsem. Sıkı sıkı sarılsam sana. Gözlerine baka baka sevincimden ağlasam. Dön baba. İzin yoksa bile kaç gel. Firar et. Vallahi özledim. Seni çok özledim baba. Yetişip de helallik alamadım senden. Zaten bırakır mıydım yetişsem? Gönderir miydim seni? Derdine ortak olmaz mıydım? Canımdan can koparıp vermez miydim sana? Bu kadar mı bıkmıştın yaşamaktan? Niye bu kadar acele ettin ki? Habersiz neden gittin ansızın? Gelin edecek bir kızın, bir oğlum vardı.
Baba bugün.
Bir sürü torunların olacaktı. Ellerinden öpeceklerdi. Sen de dizlerine oturtup saçlarını okşayacaktın. Ne güzel. Senelerce çalışmanın yorgunluğunu atacak. Keyfini çıkartacaktın emekliliğin. Niye acele ettin ki gitmek için? Niye? Özledim. Seni çok özledim baba.
Seni arada bir hatırlıyorum sanma sakın. Yüreğimde bir yaradır bu özlem, bu hasret. Sağlığında bilemedim, düşünemedim böyle olacağını. Ayrılır mıydım yanından? Bir dediğini iki eder miydim hiç? Hayırlı bir evlat olamadım sana. Biliyorum. Yoksa küs müydün bana? Küs mü gittin söyle. Ben seni çok özledim baba. Çok özledim. Çok özledim. İzinden gidiyorum. Seni örnek aldım kendime. İyiliğini, saflığını, dostluğunu duyuyorum dostlarından. Ahtım var baba, ahtım. Yeminim olsun adını yaşatacağım. Oğlum olursa eğer adını koyacağım. Her gece sana dua ediyorum. Ellerimi açarak Allah'a. Dilimde senin adın. Seni çok özledim baba. Mektup yazmasan da olur. Suretin yeter. Bir gece, ne olur bir gece rüyama gel baba. Gel ki nur yüzünle aydınlansın karanlık gecelerim. Gel ki hasretinle yanmış yüreğim soğusun. Gel ki evlatlık yapamamanın ızdırabı dinsin biraz. Gel ki suçluluk duygusundan kurtulayım. Gel ki beni affettiğini, hakkını helal ettiğini bileyim. Gel ki, gel ki özlemim dinsin biraz. Seni ne çok özledim. Ne çok özledim. Bir bilsen baba, bir bilsen. Seni ne çok özledim baba. Hakkını helal et baba. Hakkını helal et baba. Helal eyle baba. Baba, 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 baba. Şiir Hamit Durmaz. Seslendiren Ağlayan Bir Yürek. Dinleyen yüreklere ve gönüllere sağlık olsun.
Babam.